Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Şimdi bu kartlardan çekmeyeceğim. Dün yazışmıştık ya yorumlardan. Ee, hem tarot hem kahve falı biraz şey gel- gelmiş olabilir. Yine yorum yazarsınız bu videonun altına isterseniz kartlarla birlikte, ama bunu mesela eril dişil olarak hani birbirinize cevap verme, karşı tarafın ya da sizin ilişkiyi ya da herhangi bir durumla ilgili net cevaplar alabilmek için çekeceğim videolardan bir tanesi olacak. O yüzden şöyle bir göstermiş olayım, şunları çekeyim. Ben e, kahve falıyla devam edeyim. Fincanın dış kısmına bakalım. Hmm. Evet, bakayım ben biraz daha şöyle. Biraz e, kendiliğinden duygusal gözyaşları gibi hissettirdi bana. Direkt gözlerim böyle hani soğan doğramış gibi bir e, yanmanın ardından ya da işte böyle bir şeyi, yani çok duygusal bir şarkı dinlersin ve çok eski hatıraların depreşir ve çok huzur duyarsın. Ee, bazen böyle e, yaratıcıyla alakalı kalbinde e, sevgi seli, coşku dolu bir m, sevgi seli diyebilirim. Böyle bir hissiyat da e, hissettirdi anında bende fincanın dış kısmı. Şurada yine bir aslan kafası. Bak karşındaki insan, yani hayatındaki insan da olabilir bu. Hayatın da olabilir. Sana güçlü güçlü gümbür gümbür geliyor ve sen de bununla beraber bak güç toplayacaksın, karşısındasın. Güçlü olmaya doğru ilerleme var. Biraz daha hissetmek istiyorum. Bakalım. Ee, ama karşınızdaki kişinin çok güçlü olmasına bir biraz böyle nasıl kalmış, adım kalmış diyebilirim. Hem güçlü ama şuralarda biraz bakın göremiyor olabilirsiniz ama çat, şöyle bir yaklaştırabilecek miyim? Evet, yaklaştım. Ee, bir çatırdamalar var. Bu çatırdamalar e, biraz daha böyle hmm, ağrısı sızısı var gibi de biraz daha böyle size gücünüzü elinize almanız açısından kızgın olacak bir durumda yaşayabilirsiniz. Yani hayatınızdaki kişi size şunu söyleyecek olabilir. Biraz daha güçlü ol, biraz daha kendine gel, biraz daha enerjik ol diyebilir, haberiniz olsun. Burada enerjinizi toparlamanız için ne yapabilirsiniz? Bakalım. Biraz vücudunuzda ya su eksik, suyu tutamıyor olabilir vücut. Hani böyle su içip hemen e, çıkarma gibi olabilir. E, yani vücudunuzda enerji verecek, e, ne bileyim yiyecek içecekler tüketebilirsiniz sağlıklı olanlarından. Bir, bu biraz sizin tabii ki psikolojik olarak da etkilenmiş olduğunuz olayları da gösterir. Birçok durumun altında psikolojik durum vardır. Stres kökenli durumlar. Ancak burada sizin bedensel enerjinizin aktif olması açısından e, gerekiyor. Hani böyle bir enerjik, neşeli insan vardı. Bir de bedensel olarak hareketlenmeniz gerektiğini gördüm. Yani onu da söylemek istiyorum.
Şu tütsümüzü bırakalım bir. Wow, <laughs> fincanın içindeki bütün kahve oraya ve kurumuş, biliyorsunuz bizim buralar çok sıcak. Ben artık yani böyle çok kısa sürede kuruduğu için o kadar üzerine düşmüyorum tabak kısmının ve, e, önemli olan hisler ve şekil. Onu da söylemek istiyorum. Bakın hatta dış kısmında şey dedik ya. Bakın hem arabaya çok benziyor, ben, benziyor hem de böyle bana biraz kaplumbağanın, arabanın üzerinde bile kaplumbağa kabuğu gibi hissettirdi bana ama arabaya ve böyle şey ayakkabı, futbolcu <laughs> ayakkabılarına benziyor. Bu halı saha ayakkabıları var ya. Kızlar yoksa futbol oynamaya mı başlıyorsunuz? Hani erkekleri anladık ama olabilir diyelim. Bütün ihtimallere açığız. Evet, bakalım başka neye benziyor? Bir de böyle şu tarafa doğru bakacak olursak bir tane böyle şey hayvan var ya, hortum böyle uzun. Burnu mu hortum neyse artık. Fil değil yalnız. Ee, unuttum adını. Ee, zaten hiç hatırlamıyordum. <laughs> Hiç aklıma yazmamıştım. Aynen ve neyse işte oraya geçeriz. Tamam, bir fincanımıza bakalım. Şöyle bakın bir göstereyim önce yakından. Direkt anne hissi bakın. Direkt anne hissi. Anne ile ilgili ne durum var, ne durum var söyle bize. Olacak olanlar mı var? Evet. Mutluluk haberleri alacakmışsınız. Anne ile ilgili mutluluk haberleri alacakmışsınız. Annenizin Allah korusun, Allah hayırlı ömür, sağlıklı ömür versin. Ee, kaybetmişler için de, vefat etmişler için de şöyle bir his var. Belki böyle huzur dolu bir his yaşayacaksınız ama hayatta olanlar için şunu söyleyeyim, mutluluk dolu bir haber. Yani ya çok iyi olduğuna dair, ya bir şeyi atlattığına dair, ya işte ev aldı, araba aldı, mutlu oldu, bilmem kardeşinizi evlendir, evlendirecek bir şey olacak, işte sana da şu haberi vereyim. Güzel bir haber. Açıkçası genel manada çok güzel bir haber var. Fincanın tam ortasında güler bir yüz var. Saçlarını böyle yandan bağlamış kız çocuğu gibi. Çocukluğunuza in-, gidecek olursak, <laughs> çocukluğunuza inelim diye dermişim. Çocukluğunuzla ilgili bir hatıranızdan ötürü çok mutlu ve huzurlu olacaksınız. Yani, e, çocuksu neşenizi yeniden geri kazanma ihtimali var. Aslında bu fincanın içi iç dünyanız diyorum ya ben size. İç dünyanızda çocuksu neşeniz mevcut demektir. Ama dış fincanın dışı, dış dünyanız, diğer insanlarla iletişiminiz tabii ki tam tersi olabilir. İçiniz farklı, dışınız farklı olabilir. Bu da insanlardan kaynaklı olabilir ama sen yine kendin olmaktan her zaman, e, vazgeçmeyen, kendin olmaya çalış, kendin olmayı deneyimle. Ke-, güldüğün zaman aman güldü de diye eleştirilecek diye korkma. Ağladığında eleştirileceksin diye korkma. Ee, konuştuğun zaman eleştirileceksin diye korkma. İnsanlar senin açıklamalarından sıkılacak diye endişe edip çekinme. Her şeyi içinden geldiği gibi tabii ki kolektife ve çevrendekilere bir zararı olmayacak, e, frekansta ve ses tonunda konuşarak halletmende fayda var. Kendi hayrına, kendi Hayatın hayrına karma yaratmamak şartıyla. Çünkü düşünsene, hepimizin başına gelmiştir, ben de yaşamışımdır. Bir otobüse bindiğimiz zaman biri bize çatarsa biz de bağırırız değil mi mesela? Ya da ya da ne yaparız? Başka bir yol. Ama orada hani o kişi zaten karma yaratıyor. Bir de ben üstüne karma yaratırsam, otobüstekilerin kalbini çarptırırsam orada bir sıkıntı yaratmış oluyoruz. Anladınız mı? Mesela. Bunu, bu ve buna benzer olaylara dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Bu fincan bunları konuşturdu. Demek ki bu tür enerjiler var bu fincan sahiplerinde. Sokakta, orada, burada, evde ya da herhangi bir yerde kesinlikle e, insanlarla konuşurken ses tonunuzu ayarlıyorsunuz. Böyle bir enerjisi var. Onu da söylemek istiyorum. Evet, fincanda bakalım bir sekiz var. Sonsuzluk üç var. Ee, bir evlenme teklifi görünüş. Çok şanslı olacağınız, e, ev konusunda, eşya konusunda, araba konusunda. Yani bu böyle genel astrolojik yorum yapmıyorum. Buradaki hissi söylüyorum. Ee, şans var. Yani hayatınızda bir şans temelleri atılmış. Tam ayaklarınızın altında o sonsuzluk çünkü. Artık mesela bir evin düşünsene temeli atıldığı zaman o ev sağlam olur ya, ne kadar böyle güçlü olduğunu bilirsin. Dersin ki oh, evimin temelleri atıldı, sapasağlam olacak artık evim. Aynen böyle bir sağlam bir temel üzerine inşa edeceğim bir ilişkin olacak görünüyor. İlişkisini düşünenler evet diyecekler için söylemiş olayım. Bir de şöyle bir his var. Şu kısımda bir boşluk var. Bir süre böyle dinlenmeye, boşluğa, düzenlenmeye ihtiyacın var. Hayatının, evinin, kıyafetlerinin, dış görünüşünün A'dan Z'ye, saç telinden ayak tırnağına kadar. Bedensel olarak da, görünüş olarak da bakım, kişisel bakım, hijyen, ev düzeni, eşyalar, atı, atılacakları atmak, düzenlenecekleri düzenlemek gibi bir ihtiyaç hissedeceksiniz, onu söyleyeyim. Fincanın bu kısmı bana direkt bunları konuşturdu. Hayatını ya düzene sokacaksın ya düzene sokacaksın. Yani bunu burada diyor ki net ileriye yönelik kararlar al, biraz daha geniş kapsamlı düzenlemeler yap. Ufak, hani her zaman şey çıkardı ya fincanlarda. Ufak ufak düzenleyin. Çekmece çekmece düzen. Hayır, burada şey görünüyor. Komple yapacaksın. Yani komple ya bir yardım al birisinden. E, ücretli olarak bir e, yardımcı kişiden. E, hani evinde yardımcı çalıştırmak e, zor olursa hani bir kereliğine mahsus olmak üzere kendine bu değeri ver lütfen. İkincisi veya bir yakınından, bir akrabandan, bir aileden birinden yardım alman gerekiyor. Burada komple bir düzene girmeniz gerekiyor. Yani sen hayatında, zihninde bir sürü karmaşa hissediyorsan, bir türlü işin içinden çıkamıyorsan, bir şeyler baş ağrısı yapıyorsa, vücutta su eksikliği vardır. Bir ikincisi çok bir şey düşünüyorsun. Çünkü düşündüğün şey hayatım niye düzene girmiyor? Niye hayallerimi gerçekleştiremiyorum? Niye ben bir türlü bir yerlere gelemiyorum diyenlerdenseniz hayatını, evini, görünüşünü, sağlığını, diş sağlığını, beden sağlığını düzenleyip böyle bir e, büyük adımlarla ilerlemen gerektiğini gösteren bir fincandır, haberiniz olsun.
Bakalım, bakalım. Şurada bir ya, evet bak burada gerçekten yardıma ihtiyacım var. Bak şurayı görüyor musun? Burada birisinden böyle gözlerine bak. Birine sarılmışsın, sımsıkı tutuyorsun, bana yardım et diyorsun. Yardım et, hayatımı düzene sokayım. Ne yapın biliyor musunuz? Bayağı bir dakika geçti. Çok kimse e, kalır kalmaz, nasiplenenler kalır. Meleklerden yardım isteyin. E, Allah'ım senin izninle benim hayatımı düzene sokmamda bana yardımcı olacak baş melek, her kim ise lütfen alanıma gelmesine izin veriyorum ve bana yardım etmesine izin veriyorum. Teşekkür ederim. Ve meleklere iman burada ortaya çıkıyor, tamam mı? Öyle meleklere iman sadece bir kitaplarda kalan e, bir şey olarak kalmasın. Yani onu hayatınıza geçirin. Onu hayatınızda yaşatın. İnsanların korku dolu, e, travma yaşatacak, işte bilmem kaç harflisi, osu, busu, bilmem şeytanı, bunları değil. Siz melek tarafını, yani rahmani <laughs> tarafı biraz büyütün, onu söyleyeyim. E, hayatınızda neyi oturtur büyütürseniz enerji olarak da onlar gelir hayatınıza. Onlar enerji varlık, ışık varlıklardır. Hayatınıza geldiklerinden emin olun. Onlardan, onları gördüğünüz ya da hissettiğiniz zaman korkmazsanız hayatınızda daimi olarak kalırlar ve her yardımınızda da yanınızda olurlar. Evet sevgili oğlaklar, biraz daha böyle odaklanmak istiyorum. Çünkü bu fincan bana ne hissettiriyor biliyor musunuz? Belki de ilk defa yaşamışızdır bugüne kadar. Böyle odaklanmak, derin bir huzur, meditasyon ama meditasyon halindeki bir huzurla bana odaklanmam gerektiğini hissettirdi. Bakalım bakalım, hmm, bize mesajın nedir? Mutluluk anlarınızı çoğaltmanız. Mutluluk anlarınızı çoğaltmanıza dair bir mesajı var bu fincanın. E, gün içerisinde mutluluk anlarınızı çoğaltırsanız e, hayatınızın daha düzene gireceğini söylüyor. Onu da tekrar söylüyorum. Bunların hiçbirisi böyle kamu spotu, bunu yaparsanız bu olur manasına değildir. Fincanın tamamen enerjisidir. Tekrar tekrar açıklıyorum. Yeni gelenler olursa ve beni tanımayanlar varsa aranızda. Şurada birisiyle ilgili bir soru işareti olduğunu bakalım. Bir beş. Yolculuk tam böyle kapınızda. Yani böyle neredeyse birisi size dese ki hadi valizini hazırla, toplan gidiyoruz şu geziye bu geziye, hadi arkadaşlarla şu, böyle tık kapının önünde böyle çıkıp gitmek <laughs> isteğiniz var yani. Bunun sebeplerinden bir tanesi de hem ihtiyacınız olduğudur hem de hayatınızı düzene sokamadığınız için de olabilir. Bir an kaçış da olabilir. Kaçıp gidip kurtulmak da olabilir sevgili oğlaklar. Onu da söylemek istiyorum. Fincanın başka mesajı nedir? Arkadaşlıklarla ilgili bir durum var. Hayatınızda Ee, şey vardır ya böyle, kimsesiz kalmak, arkadaşsız kaldığın zaman hani şey denize düşen yılana sarılır muhabbetini yapmamanızı tavsiye edeceğim. Çünkü böyle, ama yüzleşmek istiyorsanız da yüzleşin geçmişinizle. Burada birazcık şu var. Geçmişimle yüzleşmek istiyorum. Çözemediğim konuları masaya yatırmak, konuşmak. Mesela belki birisi size bir kötülük etti ama onunla yüzleşmediniz. Artık yüzleşmek istiyorsunuz. Oturup böyle sakince konuşabilirseniz konuşun. Ama burada ben böyle pek çok sakin kalabileceğinizi <laughs> zannetmiyorum. Birden alevlenip sen bana bunu yapmıştın, böyle etmiştin, yazıklar olsun bilmem ne falan diyecekseniz hiç gidip konuşmayın ya da buluşup konuşmayın ya da telefonda konuşmayın. Çünkü sinir krizi geçirip telefonu ya da görüşmeyi öyle bitireceksen bir hayrı yoktur yüzleşmenin. Yani olay bitmiş, sana kötülüğünü etmiş. E sen ondan öç alırsan ne olur? Ee, karman devam eder. Bak net söylüyorum. Öç al, alan kişi karmayı devam ettirir. Ne yapacaksın? O zaman şöyle bir şey yapabilirsin. Gönlünden o kişiyle hayalinde al karşına, hayalinde yüzleş. İçindeki bütün negatiflikleri yüzüne haykır. Sonra de ki bana hayatımda şunu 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 öğrettin, teşekkür ederim. Ben bu tekamülü tamamlamak istiyorum seninle alakalı. Veremediğim bu sınavı burada veriyorum, vermeyi seçiyorum. Çünkü e, bu, bu tekniği uygulamayanlar genelde aynı olayla tekrar tekrar imtihan edilirler. Net söylüyorum yani. Bunu yaşarsınız. Öyle insanlarla vardır ki gidin sohbet edin yetmiş seksen yaşındaki, der ki hayatım hep şu olayla geçti. İşte kocam hep beni aldatırdı. İşte çocuklarım nankör çıktı. E sen daha bu konuyu halletmiş olman gerekirdi bu yaşa kadar. Anladın mı? Bir insan yetmiş yaşına kadar aynı konuyla elli defa imtihan olmuşsa orada tecrübeli mecrübeli değildir o kişi. O kişi çocuklarıyla, gelinleriyle, işte damatlarıyla, eşiyle, komşularıyla imtihan olmaya beş yüz kere devam etmişse o kişileri affetmemiş, öfkesini kusmuş, ah etmiş, beddua etmiştir. Siz böylelerinden olmak istemez, hay- hayra vesile olmak ve dünyanın kolektifin enerjisini yükseltmek isteyenlerden olmak isterseniz affetmeye erdemini seçmeniz gerekir. Evet, bir de tabağımıza geçelim. Tabakta da ne dedik? Araba, <laughs> arabaya da benziyor dedik. Kaplumbağa kabuğuna da benziyor dedik. O hortumlu hayvana da benziyor dedik. Bakalım hissi nedir? Birisi sizinle dalga geçmiş ya da geçebilir. Hayatınızla, yaptıklarınızla ya yapacaklarınızla böyle dil çıkarmış birine de benziyor alt kısım. Hem sinsi hem dil çıkarmak. Hem sinsi biri var hem dil çıkaran, dalga geçen biri. Bunu da önemsemiyorsunuz. Çünkü muhtemelen güzel bir özelliğiniz ve artı bir özelliğiniz ve yeteneğiniz ortada olduğu içindir.
E ben çok yetenekliyim, beni kıskanırlar kafasında da olmayın. Olabilir. Yeteneğiyle ilgilenmeyen, kendiyle ilgilenmeyen insanlar başkalarıyla ilgilenirler. Çünkü boş beyinli insanlardır ve boş beyinli insanlar yetenekleri ol-, kendi yeteneklerini göremezler, başkalarıyla ilgilenirler. Burada, e, siz çok bunu önemsemeyin. Sadece yaptığınız işi devam ettirin diyor tabak. Diyor ki sen zihninde ne yapmak istiyorsun? Araba mı almak istiyorsun? Ehliyet mi almak istiyorsun? Ya da hayatındaki sürüngenleri, hayatına böyle yapışmış sürüngenleri mi çıkarmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsan kafandakini uygula diyor. İnsanların dalga geçmesini, alay etmesini, sinsi düşüncelerini hiç umursama. Aklına koyduğun partnerin, çocuğun, evin, hayatınla ilgili şey, yapmak istediğin şeyi yapmaya başla. Enerjisel anlamda meleklerden destek al Allah'ın izniyle ve birçok problemin de üstesinden geleceğini göreceksin. Kendinize iyi bakın, şifa olsun. Hoşça kalın.